Boğa yılanı. Demin bunu çekeyim dedim. Yapay zeka yemek zannetti. Fotoğraf yapay zekası. Ona göre ışıklandırma yapıyor. Halbuki bu bizi yer. Biz bunu değil, bu bizi yer. Ama belki uzak doğuda yiyorlardır. Bilmiyorum. Burada çocukların oyun alanı. Bir de burada göstermediğimiz çıplak köstebek fareleri var. Çıplak köstebek fareleri varmış. Buralarda dolaşıyormuş bunlar. Böyle. Buralarda dolaşıyorlarmış. Bu yemekhaneleriymiş. Buradan böyle küçük çocuklar böyle giriyorlar içine. Buradan delikten gözlemleme fırsatına sahip oluyorlar. Galiba şuradalar şunlar. Evet. Uyku odasında. Bunların hepsi uyku odasında be. Çok tembeller ha. Kaç tane var orada? 3-5 tane var. Uyku odasında takılıyorlar. Çıplak köstebek faresi. Köstebek fare karışımı bir hayvanmış bu.